Merhaba, iyi günler. yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç. Uyuyordu, geldi uyandı. Haydi bakalım. Şuraya şapkanın yanına geçelim. Haydi. Yavaşça. Yavaş. Yavaş, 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 yavaş atladım bu taraflara, buralara. Buralara atladım. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı. Food and Agriculture Organization of the United Nations. Türkiye'nin biyoçeşitliliği, genetik kaynakların sürdürülebilir tarım ve gıda sistemine katkısı. Bu koleksiyon değerinde bir kitap. Profesör Doktor Hafız Mümin Janov ve Profesör Doktor Alptekin Karagöz. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Ankara iki bin on dokuz. Değerli bir kitap. F A O iki bin on dokuz Türkiye'nin biyoçeşitliliği, genetik kaynaklarının sürdürülebilir tarım ve gıda sistemlerine katkısı, Ankara. Lisansı var. Teşekkür. Ön söz, teknik takdim, kısaltmalar, Türkiye hakkında genel bilgiler, tarım ve biyoçeşitlilik, tarım genetik kaynakları, meyve, sebze, bağ, genetik kaynakların çeşitliliği, tıbbi ve aromatik bitki genetik kaynakları, orman ekosistemlerin genetik çeşitliliği, hayvan genetik kaynakları çeşitliliği, sucul biyoçeşitlilik, genetik kaynakların muhafazası ve kullanımı, biyoçeşitliliğin geliştirilmesi için en iyi tarımsal uygulamalar, Türkiye ve F A O güçlü işbirliği, kaynakça. Yavaş yeme telefonu. Telefonu yeme. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Otur, uyu. Şimdi e, tablolar şöyle. Çok değerli bir kitap. Edinmenizi rica ederim. Yavaş yeme. Yeme telefonu. Telefonu yeme. Sakin ol. Yeme telefonu. Sakin ol. Sakin. Otur. Uyu. Yeme. Şimdi benim de dahil olduğum güzel e, kurslar sonucu Ticaret Bakanlığı ve ilgili bakanlıklar bize proje üzerine e, sertifikalar, belgeler, diplomalar, yetkiler verdi yasal. Ben ve arkadaşlarım bugün Avrupa topluluğunun olduğu bütün ülkelerde proje yapabiliriz. Proje.
Bunu niye anlatıyorum? Türkiye'ye e, bir kaynak ayrılıyorsa, diyelim ki bir milyar euro, euro. Türkiye bunu çoğunlukla e, alamıyor, beceremiyor. Eskiden de böyle yapıyordu. Bazen günümüzde de değişmiş olabilir veya e, uyu bakalım. Şimdi Türkiye'nin bir defa bu projeler için <clears throat> e, yaygınlaştırması lazım. Yani çok elverişli bir e, pozisyondayız. Dünya üzerinde her konuda proje üretebiliriz. Tarım, turizm, hayvancılık, madencilik, bütün e, sanat kolları, kültür, e, insan kaynakları, doğa çeşitliliği, iklim çeşitliliği, her şey. Ağaç. Harika bir altyapımız var. Bir defa bu şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Projeleri orada bu parayı orada uyutmanın anlamı yok. İkincisi e, Dalyan Postası'nın e, Dalyan Postası'nda gazetecilik yaparken kendi gazetemde on dokuz yirmi çeşit e, anılarımızdan armut yazdım. Şöyle. Armutlu alan, adı üstünde armutlu alan, işte Akçaköy, işte Yeniköy, Dereköy, Efem Çukuru. on dokuz yirmi çeşit armut. Geldim Bektaş'ın kahvede gazetemi dağıtmaya. Baktılar, Nedim dediler, burada eksiklik var. Bir başladık e, şey yapmaya, kendi sand armutlarını, Efemçukuru armutlarını yazmaya yirmi yirmi beş tane çıktı aşağı yukarı. Bu armutlar artık tarihe mal olmuş, kaybolmuş. Yani gitmiş. Niye? Bizim muhtarlıklarımız, Cumaovası muhtarlıkları, bucak müdürlükleri, kaymakamlıklar, belediyeler, ilgili daireler bu armut konusuna hiç e, önemi vermedi. Oysa armuttan biz sarı lira olarak birikim yapıyorduk. Yani dedem Mehmet Ali Gürsoy. Ne zaman Marshall yardımıyla traktörler geldi, bu defa karpuz ve kavun e, ova bitkisi olarak dağ bitkisi olan armuda karşı mücadeleyi kazandı. Dedem Kızlar Arası Hanı'na, Arap Hanı'na, Kemeraltı Hanlarına götürürdü şeyi, armutları katırla. Nedim derdi, bir gün e, bu Trazlı'nın üstünde Tekke Dağı'ndan sonra üç defa düştüm derdi katırdan, uykuyla. Kül, tekrar kül, tekrar kül. O yıllar. Hanlar, haller Kemeraltı'nın içindeydi.
Şimdi biz e, kendi devletimiz sahip çıkmıyor. Dikkatleri başka yere yoğunlaşıyorsa kendimiz sahip çıkacağız. Şimdi ben kendim artık e, şey yapıyorum. Keklik için, bıldırcın için, dağa salmak, tavşan için, dağa salmak için kendim çalışmalar geliştiriyorum. Yardım ederseniz memnun olurum. Yardım etmeseniz de zaten bu işi e, bazı yıllar yapıyordum. Şimdi daha da e, şeyim, söyle bana, iyi yetiştirdim kendimi. Yapacağım. Yapacağım yani. Bıldırcındır, kekliktir. Biz bunları yavaş, yavaş, yavaş kraliçe, yavaş, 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 yavaş. Uyu. Aferin, uyu, uyu, uyu. Yorgun. Bu bizim ülkemizde var. Akzambak, mis zambağı. Bu büyük bir servet. Yani koku sanayinde, parfümde, polende, arıcılıkta, başka şeylerde. Bak, hep bunlar, bunlar bizim atalarımızın bize sunduğu ödüller. Ödül. İşte bak. Sahip çıkacağız. Öyle başka bir kurtarıcı gelecekmiş de. Geliyormuş da yola çıkmış. Onları bırak. Birbirimize sahip çıkacağız. Deremizde yatar balık vardı, yılan balığı vardı, yengeç vardı, kurbağa vardı, su kaplumbağası vardı ve çay balığı vardı. Çatalca'da. Kaç hayvan. Şimdi tamam. Şimdi geçmişe mazi, yenmişe kuzu denir. Tamam, geçti. Onun için çok şey beklemek yok. Birbirimize sahip çıkacağız. Kırgınlıklarımızı, dargınlıklarımızı unutacağız. Siyasetin getirdiği gerginlikler zaten kayboldu gitti. Herkes yerine oturdu. Bundan sonra verim zamanı, bundan sonra proje zamanı, bundan sonra neler yapabiliriz zamanı. Bak, güzel bir kız, güzel bir kız. Bak. Uyuyor. Asil. Hoşça kalın, dostça kalın, güzel günlerde kalın.